Evet. Başladı. Evet. Bugün şu anda hiç tabletimden video çekemiyordum. Sonunda artık tabletimden video çekebiliyorum. Babam sağ olsun bir ayar yaptı. <laughs> YouTube'u açtı yani hep kapalıydı bende. Evet. Yine unutmuşum oluşturmayı. Bugün çeşit çeşit böyle hani bayağı bir TNT deneyeceğiz. <laughs> Bu ne? TNT. Oğlum ben İngilizce, o kadar İngilizcem yok benim. Şimdi buradan <laughs> yürüyüp gidiyorsun. Evet, dediğim gibi çok TNT, daha fazla TNT'ler var. Neredeymiş TNT'lerimiz? TNT yazalım. Aa da burada. Gördüğünüz siz. Şimdi sen hepsini bakın böyle böyle TNT'lerimiz var. Oo, baya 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 bir yani deli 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 dehşet TNT'lerimiz var. Abi iyi ki İngilizce yani sürpriz oluyor. Bak Gravity yer çekimi. Şöyle güzel bir TNT'ye benziyor. Earth Cool. Ben bunu en sona saklayacağım bak. Bak çok deli bir şey. Disco. He. Evet. Şimdi çakmak. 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 Burada değil miydi ya çakmak? He. Koskoca çakmağı yapar. Normal TNT niye burada? Evet. Bir köşe. Aa. Oy. Dur. Dur, dur. Şöyle şöyle. Tamam. Yerine göre. TNT'den biraz daha hızlı ve böyle hani diyelim ki şurası inek var. Bak bir hem hızlı saldırıya şey kolaylık sunuyor. Bakın şöyle. Bakın. Bak <laughs> yıl 1945 ve Japonya ve Amerika şeyi. Bakın şimdi ben Amerika'yım. Bu dünya Japonya. Bak sana olan saygımı gösteriyorum Japonya'cığım. Sen saldırdın bize. Ben de Amerika olarak en sevdiğim arkadaşlarımı sana ziyarete getirdim. Lucky TNT. Oy. Oo. Yani her zaman random şey mi çıkacak? Ne aldım? Bu güzel. Bayağı bir patlatacağım böyle.
Yanan balıklar getiriyor. Aa! Kulağım gitti. Dansız tehlike. Love TNT'si. Bir şey diyeceğim bu. O, bakın şu lavdan çıkan şeyi gördünüz mü? Uf, çok güzel. Yetermiş. Lan ya. Bir de bakın 3'te boyutlu pardon. Yani gitti. Nether TNT. Yani şimdi sen dur bir köye yapmak istiyorum ya. Köy var mı köycük? Köycüye bir iki TNT'yi patlatacağım. Yağız mı? Onu uyarmam lazım. Ha, illa mı video bölünsün ya? Video çekelim diye söyledim. Arkadaşlar kusura bakmayın işte. Hatta durun ben niye böyle yapıyorum ya? Çevirmiş. Tamam, şimdi bu güzelim yerde hatırlarsınız Emre CTRZ.
Ne oldu?
Oo, animasyonu çok güzel. Yani bu muydu sadece? Birkaç tane TNT'yi patlatma etkisi geldi ve her yer yandı. Ben ne bekliyorum biliyor musunuz? Şimdi böyle etrafta minik bir nedir şeyleri olacaktı. Böyle üstüne biraz piglinler, işte bir tane gaz falan, öyle bir şey beklemiştim. Pat. Ultra TNT. Bunun en iyi mağarada tadı çıkıyor. Hem de daha iyi tadı çıkması için. Ya zaten seni az önce patlattık lan. Bir daha gözüm görmesin. Kazıkçı. Bazı TNT'ler var ki çok deli dehşet. Mesela bu evet, TNT. Polar. Şöyle bir gece görüşü alalım. Arkadaşlar normalde komutla gece görüşü almayı biliyorum. Ama nasıl sonsuz yapıldığını bilmiyorum. Tamam. Mis gibi. Şöyle TNT'miz biraz canı acıyacak ama TNT'miz biraz canı acıyacak. Oo, <laughs> bunu görmeyi daha iyi. Bu muydu gerçekten? Tabii mağarada böyle mağara Ultra TNT. Hani Allah aşkına. Bak böyle dışarıdan çok havalı gözüküyorsun. İsmin de çok fazla fantastik. <coughs> <coughs> Yani kızıksın sen ya. Bak, iki tane almışım. Toxic TNT. Tamam, asit kovası yok. Aa. Tamam, güzelmiş. Kırmızı çiçeği. Oo, bakın bu yani ücretsiz mi? Oo. Yani bu güzeldi. Belki hayatta kalmadı olsaydık bayağı bir zehirlenirdik. Trapped TNT. Tuzaklı TNT. Oy! Dur. Bak şimdi geçiyorum. Gördünüz mü? Aniden etkileşime geçiyor. Şimdi durun. Durun şimdi. Bak geçiyorum. Gördün mü? Anında patlıyor. Var ya, ben uzayı çağırırım. Sonic TNT. İşte Sonic'i anımsat. Bana daha çok Warden anımsattı. Oo. Ha, Sonic dalgaları. Sonic dalgaları. Yani pek hasar, dışarıdan pek hasar verdiği pek söylenemez ama dışarıda yani pek hasar veriyor gibi gözükmüyor. Yetiyor mu? 9, 8. Şöyle desek. Yeah. I am Steve. Ben Steve. Kır şunu, bu nereden geldi? Eşya yapma masası. Ben gece görüşü yenile. Şöyle roket alayım. Polar, Impulse, Gravity, yer çekimi, Healing, sağlık, disco. Tamam. Bu disco hiç de yani. Bakalım. Oo. Oo, güzelmiş lan bu. Ya bir dakika, uzayı çağırayım ben. Gelir mi sizce? Hı? Gelir mi? Gelmiyor. Yanlış şey. Tamam. Uzay. Gel buraya.
Tamam. Girerse girer artık kanka, acil girdi. Yani disco'ya böyle arkadaşlarınızı toplamışken yapabilir. O yüzden yani gayet de güzeldi. Healing. Bence bu canla ilgili. Yani hemşire elma falan verir. Oğlum bu Pam'in Brawl Stars'taki bir, ben yaratıcılıkta olduğum için etkileşime geçemiyorum. Ama yani PvP atarken şu güzel gidebilir. Ground. En merak ettiklerimden. Oo. Ne kadar verdi bu? <laughs> Bunu şaka olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Uzay. Aa, uzay geldi sonunda. Kanka kaç saattir gidiyorum ya.
Kanka evde değilim. Niye zorluyorsun ya?
Kanka ama cevap vermediği için bilmiyorum ya. Ben böyle çok fantastik bir mod buldum da onu deniyordum. Hem de ben video çekiyorum şu an. Video yani PlayStation App konsolundan oynamak istersen yani ben TNT modu deniyordum, böyle bayağı fantastik, fantastik TNT'ler var.
Bu Disco TNT falan var ama.
Evet. Ha tamam. Bye.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bu Mega TNT var ya bir tane.
Bakayım.
Küçük böyle. Yani normal TNT gibi ama görüntüsü değişik.
Ultra TNT mi?
Aynen. Ultra TNT'yi yaptım. Bir dakika dur, PTNT'den geliyorum ben.
Tamam. Oy. Evet, uzay konuğumuz oldu sonunda. <laughs> Girdi. Bir kere çakmak kendini yak. <laughs> Bir dakika bu. Arkadaşlar uzay bu modu denemiş. Gel bakalım. Tamam. Sonunda arkadaşlar videomuza sonunda bir konuk geldi. Evet. Hah.
Ben oyuna giremeyeceğim ama sadece
Niye? Ne?
Ha. Telefondan oynayamıyor mu?
Hayır.
Ha, tamam. Kanka ben videonun yarısında kalmıştım. Devam edeyim mi?
Roket TNT kötü.
Deneyeyim mi?
Çok kötü.
Merak etme. Hatta bunu cadıda deneyeceğim. Gel lan buraya, kurbanım sensin Pikachu. Kaçma.
Zarar vermiyor ki. Çok kötü.
Şimdi sen buradan basıp gidiyorsun. Bak şöyle. Oha! 3 yer yandı aynı anda. Colossal TNT.
O biraz güzel.
Steve. <laughs> Karakterim kadar. Oo. Bu. Patlayacak mı acaba? Hiçbir şey olmadı.
Normalde o uçmuyor. Sen vurdun diye uçtu.
Ha. Patla. Aa. Uy, bu bak, bu güzeldi. Proxy TNT.
Proxy yani etrafa bomba atıyor.
Yani dış görünümünden de belli. <laughs> Yine havada patladı. Oo bak, bu trollde kullanılır. Polar TNT.
Biraz. Çok değil.
Bu ne lan? Yak. Hatta bak yardım ediyor. Sen küçük bebelak gibisin. Aha. Yani. Gibi gibi.
Yakındaki mobları onun içine hapsediyor.
Aa evet, mesela zombi. Şöyle dur şimdi. Poponu ısıtacağım. Tamam. Poponu ısıttım. Şimdi sırada bu kare benzeri bir şey var. Neydi şimdi? Her neyse. Çok keyifli. Kaç!
Ultra TNT nerede?
Ultra... Lan! Lan sen de yan be! Kaç. Ah.
Comeback açacağım lan size. Arkamda olduğumu biliyorum. Sıra bende lan. Ya Allah. Ya. Aa, benim için feda etti kendini. Hiç. Durdu olduğu yerde. Ha yok, domuz haram. Ramazandayız. Yan lan. Aa. Dur, son hamleyi ben yapacağım. Ha, boş ver. Öldü zaten. Ve geriye Air Scoop TNT. Lan.
Deprem yapıyor.
Aa evet lan. O.
Ne oldu TNT?
Nasıl bir şey yapmış? Ama bir şey merak ettim de.
Bak
<laughs>
Aslan
Oh. <laughs> Oh my PC. Şöyle dörtlü patlatsak. Hatta dur şöyle bol bol patlatacağım. Ama sıralı şekilde.
Bir dakika dur be. Bir dakika dur, kaç dakika oldu?
Ne? Ne?
Bütün bombalara bak.
Bütün bombalar. Aa, bütün bombaları kat kat patlatayım.
Kanka oradan değil. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Allah.
Ne yapıyorsun lan?
Dur. Ne yapıyorum acaba?
Ne yapıyorsun? Ya şuradaki bombalardan bahsediyorum.
He.
Bir dakika. Sayacağım.
Tamam. Sayıyor.
12,5 çarpı 2 büyüklüğünde deprem.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bir tane var.
25 tane var. Oh my PC.
<laughs> Oo. Bu çok deliydi. Dur şöyle. Yok oluyor. Ramazan mübarek. Evet. Bu videomuz da bu kadardı. Bu kadar TNT denedik. Ya bir şey diyeceğim de tüm TNT'leri aynı anda patlatsam ne olur? Lan çakmağı niye attım ben? Tamam. Vay. Tüm TNT'leri aynı anda patlatacağım. Hatta onun yanında patlama koruması 4 full olan bir zırh giyeceğim. Hani evet. Anladınız siz. Rüzgar patlaması ne alaka? Şöyle bir tane de Earth. Earth'ımızı ver bana. Büyümüzü başlayalım. İşte Earth sen artık burada yalnızsın. Artık yalnızsın burada. Patlama koruması 4. Patlama koruması 4. Patlama koruması 4. Patlama koruması 4. Sonra da yumuşak düşüş lazım çünkü havaya uçacağım bayağı bir. Yumuşak düşüş. Bakın bu güncelleme çok güzel olmuş. Bak onu söylemek gerekirse. Yumuşak düşüş 4. Gel buraya. Sonra giy şunları. Tamamdır. TNT'leri al. Evet. En merak ettiğim kısım. <laughs> Evet, en merak ettiğim kısım GNT. Lan ben bir tane yazıyorum Allah aşkına. Böyle bam bam. Hayır.
Yaptığım ayıp oldu. Tamamdır. Trapped. Ya bu boş ver. Patlama dediğim iyi ki. Bak. Şöyle. O sıkıştı. Propsy. Tamam, boş ver direkt at. Bir tane de normal TNT kaynadı araya hadi. Tam Lucky. Ha doğru. Geçsem. Sonra burayı yaptık. Şöyle. Şimdi son hazırlıklarımız. Elime ölümsüzlük totemi, şöyle bir kalkan. Yani benim elimden başka gelecek bir şey var bak. Sen şöyle dur. Evet, çakmak. Sonra ooo.
Lan ben yaratıcılıkta mıydım? Abi ya. Ah, arkadaşlar benim saflığım yüzünden. O yüzden kendime ceza veriyorum. Böyle bir beynine sahip olduğum için. Şöyle 64 tane. Bak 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 bak. Bak bak. Bitene kadar atacağım. Bakın bitene kadar. Öldürün lan beni sıkıyorsa. Öldüremezler ki. Aa. <laughs> Arkadaşlar bu videomuz böyleydi. Baya komik geçti. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.